Kuzu yahni. 4 kişilik. Hazırlık süresi 15 dakika. Pişirme süresi tencerede orta ateşte 35 dakika. Malzemeler: kuzu kuşbaşı yarım kilogram, patates 1 adet, havuç 2 adet, arpacık soğan 10 adet, taze kekik 1 tutam, sıvı yağ 1 su bardağı, su 2-2,5 su bardağı, tuz, karabiber. Tencereye 1 su bardağı sıvı yağ dökün ve kızdırın. 10 adet arpacık soğanı kavurun. 2 adet havucu dilimleyin. Yarım kilogram kuşbaşını soğanlara ilave edin ve karıştırarak 1-2 dakika kavurun. Havuçları tencereye ekleyin ve yaklaşık 10 dakika etler suyunu çekene kadar kavurun. Bu sırada 1 adet patatesin kabuklarını soyun ve patatesi yıkayın. Patatesi yıkadıktan sonra büyük küpler halinde kesin. 10 dakika sonra kestiğiniz patatesleri tencereye ekleyin ve bir tutam taze kekiği koyun. Üzerlerine yeterince tuz ve karabiber serpin. Suyunu verdikten sonra orta ateşte 25 dakika kaynatın. Kuzu etlerinin but kısmından olması tavsiye edilir. İsteğe göre sarımsak da koyabilirsiniz. Afiyet olsun.